Arkadaşlar, ben yeni YouTuber Arda. Şimdi sizinle bugün Ropero Video Tom'un oyununu oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi silah falan var. Şimdi bir gezelim bakalım. Bugün ne yapacağız? Bakalım bakalım. Videoma like'larınızı ve abonelerinizi yapıştırın gelsin. Şimdi diyoruz. Şöyle biliyoruz da benim para hilem olduğu için yani gidebilirim. Lan hayır ya. Selamünaleyküm. Şimdi ateşinden bir araba lazım. Ateşinden bir araba lazım diyorum. Arabamızı burada olmadığım bir robot var. Tank robot. Şu çok büyük. Bu ne olacağım? Şu an insan halinde koskoca robot oldum. Hızlıyım bu arada. Uhu. Bir diğerki videomda Minecraft olacağım. Bu da nereden çıktı ya? Neyse. Bunu da bir yapalım. Para gelsin. Zaten ne gelirse gelsin hepsi var bende. Çarpacağız. Dev robota dönüş. Şunun yüzüne bak. Başka bir şey. Geçemedim. Tip yok. Bu da büyükmüş. Neyse başka bir şey. Şimdi sizinle bir araba alalım. İlk önce bir kendimizi bir değiştirelim de. Arabaya bakarız. Şimdi şu arabayı hiç denemedim. Şimdi deneyeceğim. Sipariş nerede abi? Geldi. Wow. Kar küreme aracı değil mi?
Ama ne işe yaradığını buldum galiba. Değilmiş. Üç. Yeni bir araba sipariş edeceğiz. Bakalım sipariş etmediğimiz ne kalmış. Bakalım. Motor istemem. Pembe tank. Olmaz. Şu motora bak abi. Bu motoru bulamazsın. Küçük bir motor. Aa. Dur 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 bir şey gördüm az önce. Geri gidelim. Bir şey gördüm gibi. Şu yeşil arabanın robot, robotu da vardı. Benim arabanın robotunu öldürüyor. Kendi robot. Hiç çarparsak var ya. Lan su kaçırdık. Lan oğlum. Hayattaki tek şansım. Kalkalım. Silah kullanak ya. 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 Seninle uğraşacağım ben. Hoppa. Uzaya gitti. Bu ne abi? Fotoğrafı nerede buldunuz? Yani fotoğrafı Türkiye'de ben bir araştırmaya baksam fotoğraf bulunmaz vallahi. Vah vah motor gitmiş. Bir bomba atalım. Ortalığı yakalım. Adama bak ya. Adama bak. Tövbe tövbe. Seni var ya. Neredesin lan sen? Seni bir tutabilsem. Hop. Futbol oynuyoruz adamla. Lan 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 ateş aldık. Ölüyoruz lan. Su su su. Su lazım abi su. Neyse. Magnum var. Magnum muydu? Magnum muydu? Şimdi. Şehrin kralı Benim kral geldi oğlum. Ana. Tüh ya, hiç de böyle tahmin etmemiştim. Böyle bir şey olacağını. Şimdi sonra iyi bir şeye ihtiyacım var benim. Ultimatif bir şeye. Hiç bunu kullanmamıştım. Kullanmak. Vay be. Süpermen olduk. İnanabiliyorsunuz mu abi? Süpermen olduk. Lazer atıyoruz. Süpermen geliyor lan. Şu tipimize bak. Kafir. Süpermen'i ben hiç sevmem ki abi ya. Süpermen de neymiş? Şimdi iyi, çok ama çok iyi bir şey lazım. Uçak. Sipariş etmemiştim. Aa, ben şeyi değiştirecektim. Uçağı kullanalım. Polisleri çağırılmaz. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Tekrar bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi hoşça, hoşça kalın.